Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta İpek'in çok sevdiği bir oyunu oynayacağız ama ben şu an oyunu bilmiyorum nasıl olduğunu. İpek'ciğim ne yapıyorsun şimdi söyle.
Bir de ben annemde çıplak gözüküyorum.
Evet, bende üstü yok gözüküyor şu an.
Ama normalde var.
Sonradan açılır herhalde. Şimdi ne yapıyoruz? Bu oyunun amacı ne İpek?
Amacını arkadaşlar anlatayım.
Hı hı.
Birisi tombik oluyor.
Tamam.
Birisi de onu ittirmeye çalışıyor.
Tamam.
Sen?
Ben tombik olayım o zaman. Ya, ben mavi mi?
Tamam. Sen de mavi. Evet tamam.
Tamam, girdim.
Şimdi 4 saniye.
Bekleyelim. Evet, bakalım ne olacak arkadaşlar. Tombik kim oluyordu? Ben mi? Buradan neyi seçiyoruz? Bu ne?
Hiçbir şey kapat de.
Tamam. Ay, ben tombik oldum arkadaşlar. İpek beni iteliyor. Bakalım. Nereye kadar götüreceksin? Çok ağırlaştım İpek ben ya. Arkadaşlar çok ağırlaştım. İpek beni nasıl taşıyor?
Bu arada sen bende küçük de gözüküyorsun, büyük de.
Evet.
Anlamadım onu.
Ben çok ağırlaştım arkadaşlar. İpek helal olsun sana.
Burada senin parkuruna geliyor sıra.
Oo, nasıl geleceğiz? Ay, aşağı düştüm.
Hayır, böyle sürükleyebilirsin artık.
Ha, ben mi sürükleyeceğim? Ben nasıl?
Evet ama yavaş git.
Ha, ben yapıyorum, tamam.
Yavaş git, düşersin.
Niye düşeyim ya? Bir dakika arkadaşlar, çok ağır.
Bir de sen bana şu anahtarın üstünde duracaksın en son.
Oy, çok ağırım arkadaşlar.
<laughs> Çok komik.
Çok yavaş gitmem lazım. Şişko oldum. Şişko. Tombik tombik. Uhu, ve geçtim İpek. Nerede duracağım?
Kapıyı açtım sana.
Açtım.
Tamam git.
Gideyim mi? Devam mı edeyim?
Evet devam et.
Arkadaşlar çok tombik oldum. Ay, düşüyordum arkadaşlar. Evet, kapıyı açılmadı.
Tamam açıldı bende.
Ha, tamam.
Açtım şu an.
Şimdi ne yapacağız? Burası neresi İpek?
Git.
Ben buradan nasıl giderim?
Ver ben de.
Bir dakika.
İstersen düşersin.
Ay!
Ver.
Düşmem düşmem, dur.
Anne! Düşersin. Düşeceksin.
Düşmem düş. Nereye gideceğim? Ha, şu yeşil yere mi?
Burada ben seni daha ittireceğim.
Sen niye beni şişko yaptın o zaman İpek? Senin olman lazım.
Ama hayır benim...
Hayır, parkurlarda sen iyisin ya.
Anne iyiyim de sen beni taşıyamazdın.
Niye taşıyamıyorsun İpekciğim? Beni niye böyle uğraştırıyorsun?
Ya gel hadi. <laughs> Bu kadar da yavaş gitme anne.
Ne kadar gideceğim? Ya düşersem?
Hayır.
Ay, çıkamıyorum.
Gel.
Ah ah kafam.
Anne biraz daha gel.
Gelemiyorum. Burada bitti.
Nasıl bitti?
Vallahi bitti.
Saçmalama.
Kontrollerin devre dışı diyor. Heh. Tamam. Sen mi itileceksin?
Evet, burası en zor yer.
Tamam. Aa, burası nereye götürüyorsun beni? Burada bak başka biri daha varmış.
Evet.
Arkadaşlar tombiklik çok zormuş ya. Yardımcı da olamıyorum İpek'e ben. Ay, çok şişko oldum ya. Ay, düşmem düşmem, merak etme.
Düşeceksin.
Götür beni. İpek. Ay, aşağıya düşsem İpek. <laughs>
<laughs>
Ay, niye yuvarladın beni aşağıya ya? Seni götüreyim.
Tamam.
Sen taşıyamıyorsun beni herhalde. Şimdi ben seni iteleyeyim.
Görürüz onu.
Ben buraya gireyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben İpek'i taşıyacağım şişkolukla. Bakalım İpek'i iteleyebilecek miyim?
Ya yine çıkıyorum anne.
Yapacak bir şey yok. Böyle mi gidiyor?
Ya bu ne ya?
Böyle mi gidiyoruz İpek?
Ben bilmiyorum artık.
Bu siyah kim ya önümde?
Bak sana başka bir yer seçeceğim.
Arkadaşlar bu ne ya? İpek nerede? Ha.
Al sana başka bir yer seçtim.
<laughs> İpek'e bak.
En zor yeri seçtim sana.
Sen mi seçtin?
Evet.
Ay çok ağırsın be İpek.
Bak benimkinin aynısı değil yerin. Çünkü ben değiştirdim.
Ha, ben görmedim.
Burası çok zor.
İpek sen çok ağırsın ya. İpek, oh İpek gidiyor. <laughs> Pardon, nerede benimki? Nereye gittin İpek? İpek. Ay burada yazık. Ay taşıyamadım, üzgünüm. Gerçekten kilolu da zormuş İpek. Sen gene iyi yaptın ha. Dur bir saniye arkadaşlar.
Ama ben sana zor yeri seçtim.
Zor yerden alakası yok. Ben seni götüremiyorum. Sıkıntı orada. Ay çok zormuş. Çok zorlandım. İpek sakın aşağı düşme. Aa, İpek. İpek çok benden kilolusun ha. Gerçekten. Ay çok ağırsın İpek.
Ya taşıyamıyorsun işte.
Ay, dur taşırım belki de. Ay sen niye böyle yerlersin? Ay bu ne, kim geliyor?
O çarpmaz bir şey olmazsa içinden geçiyor.
Ay ha iyi. Arkadaşlar herkes yuvarlanıyor. <laughs> Heh, orada durdu İpek. Arkadaşlar ya. Tombik olmayın ya. Çok kilolusunuz. Toplu sallıyorum. Ne yapıyorum ya? Bakayım bir dakika. Ay aşağı düştü, aşağı düştü. Arkadaşlar İpek gene iyi yapıyordu ya. Ben yapamadım. İpek sen geçebilecek misin?
Efendim. Olur.
Çok zorlandım ben ya.
Ay çok da geçebileceğime emin değilim.
Denk getiremiyorum onları ben ya. Kafan da iyice allak bullak oldu. Baksana gitmiyor.
Hayır ama ben en zor yeri seçtim. Normalde öbür yeri şu an geçmiştim ben.
Öteki yer yokuş değildi sanki sen beni götürdüğünde.
Yok o da yokuştu.
Ne işim götüremiyoruz?
Çünkü başka bir parkurlar var.
Vallahi bak kimse götüremiyor, fark ettin mi? Herkes aşağı düşüyor yani. Şuraya bir geçsek, düz yere bir gelsek rahat olacak aslında arkadaşlar. Bir yukarıya çıkamıyoruz. Ben İpek beni çıkardı ama ben İpek'i çıkartamıyorum. Ha gayret. Evet arkadaşlar ve süper. Oh be. Şimdi nereye? İpeği mi koyuyorum? Ama İpek'i şuraya koydum. Artık iş İpek'te.
Düştüm.
Ay İpek dikkat et. Ben şöyle şuradan mı geçiyorum? Oh, sen bana kapıları mı açacaksın İpek? <laughs> Arkadaşlar İpek gidiyor orada. <laughs> Tam şeye benziyor İpek. Neydi?
Ya sen niye geçiyorsun?
Tavuk gibi. Geçmeyecek miydim?
Kapan kapandı.
Kapan kapandı. Ha tamam. Burada şey var desene öyle.
Geliyorum bebiş. Heh, açtım sana. Geliyor tombik. Ellerim tombik tombik. İpek yavaş git İpek, düşersen benim gibi kalırsın. Evet. İpek'i alalım. İpek nasıl?
Böyle kaldı.
Ay. Ay çok şişko bu çocuk ya.
Ver burayı da ben geçeyim istersen.
Ay burayı geçerim ya. Geçemez mi? Sen burada yanmıştın.
Bir daha geçeyim.
Hatırlıyor musun? Ay çok ağır bu. Bu çocuk çok ağır. Dur.
Anne anne dur.
Ay.
Anne.
Dur geçirici iteleyeceğim.
İtele.
Ay.
Anne düştü.
Ay çok ağır bu. Aa, şu tarafa nasıl gideceğim? Arkadaşlar bu nasıl bir zor bir oyun ya. Tombik tombik al bakalım İpek. İpek düşüyorum.
Ben
Dikkat et.
düşsün.
Ha, nasıl düşsün İpek?
Bak gitti.
Ta sona kadar gitti. Hay Allah.
Bir şey olmaz.
Tombik tombik olduk arkadaşlar. Gerçekten tombik olunca, balon gibi olunca yukarıya çıkartamıyor İpek. İpek gayret etmeye çalışıyor. Evet şu kenardan gitmen daha mantıklı. Orada takılıp kalıyorsun çünkü. Değil mi? İpek konsantrasyonunu bozmuyor arkadaşlar ama beni uçurdu buradan. Kendini uçurmamaya çalışıyor. Ay İpek gene gittin ya. Tüh, burası ne kadar yokuş zor arkadaşlar. Yokuşlu olmasa aslında kolay gidiyor. Değil mi?
Evet.
Bakalım. Evet hadi bakalım. Ha gayret İpek. Sağdan git ki bari şuraya geçmemiz lazım ama geçemiyoruz. Oha orada takıldı. Burada takılı kalsa bir şey olmaz. Ama sen aşağı götürüyorsun. Aa, İpek gitti arkadaşlar. Bakalım. Bana zor geldi arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayacağız. Tekrardan oynayalım bakalım. Bu sefer geçemiyorsak artık İpek'cim yapacak bir şey yok. Şimdi İpek beni yuvarlıyor arkadaşlar. Bakın yuvarlanıyorum, yuvarlanıyorum. Ay çok tombik oldum ben ya. Çok yemişim hamburgerleri İpek.
<laughs>
Güçlüsün sen çok. Değil mi?
Evet.
Allah. Şimdi benim tehlikeli yerime geldik arkadaşlar. Dur. Durun. Hemen yavaşça. İpek burada çok hızlı gidiyor. Ama ben o kadar hızlı gitmem arkadaşlar. Çünkü düşersem başa alıyor.
Yok sen anahtarın üstünde durma.
He.
Heh, bak açıldı çünkü.
Durmayayım mı? Evet.
Bak ben de.
Uhuhu, geliyor. Ey bu kim? Tombik tombik. Oldu mu İpek?
Evet.
Tamam. Buradan da geçiyor. Aa burası çok zor.
Buradan çok yavaş geçmem.
Biraz daha önde durmaya çalış yani. Çünkü sen kenarda durunca ben sürükleyemiyorum seni.
He, tamam anladım.
Hadi hızlı.
Yani biraz daha şuradan şöyle geldim. Aha burada kaldım İpek. <laughs>
Burada düşersin anne.
Niye düşeyim ben? Sen beni itilemeye çalış.
İtirin.
Arkadaşlar İpek'te güç yok, kuvvet yok. Beni götüremiyor. Ay, çok şişko oldum İpek.
Sen de sanki çok var.
Beni buradan kurtar, aşağı düş. <laughs> Ay, İpek ya. İpek sen spor yap bence.
Ya benim ne suçum var, sen yaparsın.
Ama sen beni yukarıya taşımak zorundasın.
Değil.
Yok ben çıkamıyorum şişko olduğum için İpek. Seni çıkarmam lazım. Yoksa olmaz. Hadi. Evet İpek. Başarıyorsun. Süper. Evet bakalım İpek. Soldan git soldan. Aa orada da şey var, patlatıyor balon gibi. Bir bıçak gibi bir şey çıkıyor.
Ay o çok zor.
O da mı zor? Allah bu beni kesmesin bak İpek. İpek önden ne yapıyorsun? Al. Çabuk çabuk. Patladım. Bom. <laughs> Arkadaşlar ikiye bölündüm.
Ya buraya geçiyorduk.
Evet. Neyse arkadaşlar biz bunu yapamadık. Sizlere oynayabilirsiniz diye tanıttık aslında oyunu. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Tombik olmayın. Hoşçakalın.